Sana video atacağız. Mutlaka seyredeceksin. Yoksa sonuna katlanırsın.
Ha, şimdi korkmaya başladılar da bu filmin benimle ne alakası var? Oh! Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Yine gece üçte My Talking Tom ve arkadaşlarıyla beraber bir oyun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Bakalım gece üçte en son girdiğimizde başımıza büyük belalar gelmişti. Bu sefer ne olacak ben de çok merak ediyorum sizler gibi. Tom serisinin devamı için arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoya efsane bir like ve yorum istiyorum. Tom serisi devam edecek. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi videoya geçelim hızlıca. Şöyle söyleyeyim. Sizler gibi ben de çok merak ediyorum bu oyunu. Tom serisini gerçekten çok sevdiniz. Ben de sevdim. Gördüğünüz gibi uzun süre e, gelmediğim, girmediğim için oyuna arkadaşlar hepsinin tuvaleti gelmiş. Gel bakalım. Evet. Tom nereye Tom? Altına yapacaksın aga. Şimdi birlikte arkadaşlar görevleri tamamlayacağız. Bakalım gece üçte en son bizi tehdit etmişti Tom. Bu sefer ne diyecek? Bu sefer Angela ile de konuşacağım arkadaşlar. Evet. Neyse işlerini halletsinler. Ondan sonra bakalım. Bu arada gel bakalım. Sen biraz topla oyna. Evet. Arkadaşlar oyuna da girmemiz lazım. Evet şimdi bir gol oyunu oynayalım. Şöyle. Evet golümüzü attık. Bir gol daha attık. Şöyle. Bir gol daha attık. Şöyle ortaya doğru yakaladı. Evet olmadı. Vallahi profesyonelleşti. Süper. Aga hiç attırmıyor. İşte golü attık. Olmadı. Şöyle golü attık. Şöyle olmuyor. Olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık uyanıklaştı. Attırmıyor. Hadi. Direkten döndü. Aga. Bu oyunları oynatmadan arkadaşlar gece üçte bunların ağzından bir laf bile alamıyorsun. Onun için bunları en başta oynamak lazım. Hem de eğlenceli, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama ben eğleniyorum gerçekten. Aga güzel goller attık. Vallahi güzel gol atıyoruz. Evet gördüğünüz gibi bayağı da bir bilet topladık. Yalnız şu an bilerek mi gol yiyor anlamadım. Şöyle bir alevli top mu alalım? Evet. Şöyle bir alevli. Bu nasıl bir alevli top lan? Aga daha mı hızlı gidiyor o alevli top? Şöyle yapalım. Kale daha mı büyüdü? Biraz daha büyüdü sanki. Yalnız atamadı. Aga daha iyileşti sanki. Ha, hareketli, pardon. Arkadaşlar. Yalnız bu gördüğünüz gibi hiç atamıyoruz artık. Bu ne lan? Evet bir de evet çok güzel.
Oyun bayağı zorlaştı. Şöyle alta inelim. Altta ne varmış? Altta bir şey yok galiba. Evet, göz bandajını taktık. Gördüğünüz gibi <laughs> göz bandajıyla daha çok gol atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gol daha. Bir gol daha. Hadi son golümüzü de atalım. Bitsin bu iş. Evet, bayağı bir bilet topladık arkadaşlar. Bu arada Tom ve Angela'nın işi de bitmiştir diye düşünüyorum. Sen çık bakalım. Evet, hemen Tom ve Angela'nın yanına gidelim. Bir saniye, o yıldızlarımızı bir toplayalım. Evet, oyun oynamak istiyormuş. Senle de oynayalım. Tom'la da oynayalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şimdi bu oyunu gerçekten ben de çok seviyorum arkadaşlar. Zarımızı atalım. Bakalım kaç geldi. Birinci biz mi bitireceğiz? Bundan sonra zaten hemen konuşmaya geçelim arkadaşlar. Bir saniye, bir tane daha atalım. Vallahi bastırıyor ama. Oha, merdivenden çıktı aga ya. Bu ne şans ya. Gerçekten bu ne şans ya. Tamam, oyunu bitirdi ya. Ama bir şansım daha var arkadaşlar. Hadi be, bir gelseydi. Pardon, bir gelse oraya olmuyor. Aga gitti ya. Vallahi gitti. İşte son anda yakaladım. Aga hala şansım var. Bir, iki. Hala şansım var. altı dedi, bitirdi oyunu. altı dedi, oyunu bitirdi. Vallahi moralim bozuldu ya. Neyse çık. Çık çık çık, hiç uğraşamam. Bir saniye, senin üstündeki o yıldız puanı ile arkadaşlar şeyi alalım. Bu arada bir saniye, sen ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın bize? Hadi bakalım. Sen de yemeğini yap. Bir saniye, ne oluyor lan? Heh. Seni de iyileştirelim, sonra konuşmaya geçelim. Bir saniye, şöyle yapalım. Dolaptan ne lazım sana? Bakalım. İğne mi lazım? Evet. İğne mi? Hayır. Bu mu? Evet evet, kurunman lazımmış. Evet, kurudun. Süpersin. Tamam. Bu da tamam. Daha oynamak yok. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Arkadaşlar gel bakalım Tom. Tom sen gel bakalım. Mikrofonun başına. Evet. Tom, beni duyuyor musun? Geçen gece üçte beni tehdit etmiştin. Ne oldu? Hani hiçbir şey olmadı.
Ya sen öyle zannet. Şimdi sana bir video atacağım. Seyret bakalım.
Yuh, ne videosu lan? Arkadaşlar ya ben bunlardan kurtulamayacak mıyım? Bakın şimdi de videodan falan bahsediyor. Bir soralım bakalım ne videosuymuş. Gerçekten çok merak ettim. Ya Tom, bu ne videosu? Bak beni korkutma. Ben video falan istemiyorum. Sadece yani sizinle biraz gece üçte eğlenmek istedim.
Demek bizimle eğlenmek istedin ha Seyyah. O zaman bu videoyu izlemek zorundasın. Kim kiminle eğlenecek göreceksin.
Arkadaşlar manyak bu ya. Gördünüz, yine beni tehdit etti.
Video falan atacaklarmış bana. Neyse Angela'ya gidelim. Angela sen gel aga. Bu Tom kafayı yedi. Bir saniye arkadaşlar. Bir de Angela'ya sormak istiyorum. Bir de Angela'ya sormak istiyorum. Angela bak, Tom kafayı yemiş. Bana video atacağını söylüyor. Ne oluyor? Anlatın.
Seyyah, Tom yerden göğe kadar attı çünkü sen kafayı yedin.
Ne kafayı yemesi ya? Ben ne yaptım size? Ha? Sadece gece üçte oyuna girdim. Ben size bir şey yapmadım ki. Benim yakamı bırakın artık.
Ya işin bitti, öleceksin. Sana video atacağız, mutlaka seyredeceksin. Yoksa sonuna katlanırsın. İstesen de olacak, istemesen de olacak. Seyredeceksin o videoyu. Atıyoruz hadi, şimdi hemen seyret.
Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş. Bana video atacaklarını söylüyorlar. Gece üçte girdik yine gördüğünüz gibi arkadaşlar saçma sapan olaylar oldu. Ya bunlarla gerçekten hiç şakaya gelmiyor. Hemen cozutuyorlar. Gece üçte bana video atacaklarını söylediler ama ben şimdi seyretmeyeceğim tabi. Yarın sabah seyredeceğim. Aga gece üçte seyretmek hiç de işime gelmiyor. O zaman yarın sabah videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dünkü olayları biliyorsunuz. Şimdi sizlerle birlikte bana attıkları videoyu izleyeceğiz. Ben de biraz çekiniyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Seyretmesem başıma daha büyük belalar gelecek. En iyisi seyredelim şu videoyu. En, en azından bu işten kurtulmuş olalım. Daha fazla Tom, Angela, My Talking Tom, Angela videosu gelmesini istiyorsan yapman gereken şeyi biliyorsun. Yorumlara yaz. Aynı zamanda bu videoya efsane bir like gelsin. Hadi bakalım. Şimdi izleyelim. Aa, bitmedi. Bir şey daha başladı. Yine korku filmi. Arkadaşlar Angela ve My Talking Tom bana korku filmi attı. Yine bakın ikinci Tom'un evi galiba bu. Kim lan bu? Tom yatıyor galiba. Gece rüyalarına gireceğim diyor galiba. Oha, biri geldi. Kim lan bu? Kim lan bu? Kim olmalı? Arkadaşlar çok garip bitti. Ben bu işi anlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar bakın çok garip şekilde bitti. Yapacak bir şey yok. Anlamadım. Bunlar bana ne mesaj vermeye çalıştı? Sizler anladınız mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. İçeriden sesler geliyor. Yuh! Gündüz seyrettim ama içeriden sesler geliyor arkadaşlar. Ben hemen gidip bakacağım. Telefonum yanımda. Bakalım bizi ne bekliyor. Yalnız dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar gündüz olmasına rağmen ulan o filmi seyretmemeliydim. Evet. Şimdi dananın kuyruğu kopacak. Uh, çok yoruldum. Allah. Sessiz olmalıyız. Evet.
Acaba buradalar mı lan? Çok korkuyorum. Hadi bakalım. Oh!